Demir, çimento ve betondaki fahiş zamlar inşaat maliyetlerini arttırdı. Yeni konut inşa etmek zorlaştı, orta sınıfın alım gücü düştü.
Döviz kurundaki artış, enflasyonun artmasıyla maliyetler öngörülemez boyutlara geldi. Müteahhitlerin birçoğu yabancı yatırımcıya ulaşmayı hedefliyor. Çünkü çıkan maliyetlerde normal vatandaşın orta gelir düzeyinde, alt gelir düzeyindeki vatandaşların konut alma şansı şu son dönemde çok azaldı.
İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu'nun yaptığı bir araştırmaya göre son bir yılda malzeme fiyatları yüzde iki yüz otuz oranında arttı. Bu artış hem sektörü hem de ev hayali kuranları olumsuz etkiledi.
yüz elli lira artı K D V'ye dökülen beton altı yüz artı K D V civarına gelmiş. Demir iki bin on yedi on sekiz yıllarında iki bin lirayken şimdi on iki bin beş yüz liralardan on iki bin liradan bahsediyoruz. Öteki taraftan işçiliklerde de aynı şey söz konusu. Bu da fiyatlara yansıyacaktır.
Artan maliyetler ve düşen alım gücü sebebiyle müteahhitler yabancı yatırımcıya odaklandı.
Bu süreçte de müteahhitlerin tamamı yabancı yatırımcı odaklı üretimler yapıyor. Herkesin kafasındaki fikir şu, işte yaz dönemi bir hareketlilik olacak, yabancı yatırımcı, gurbetçi, alıcılar gelecek ve biz bunlara satış yapacağız gibi bir algı var. Bu esasında ben bunu bir risk olarak görüyorum. Ülkede birçok şey anında değişebiliyor. Dünyada birçok şey değişebiliyor. Bugün Rusya-Ukrayna krizi var. Yatırımcı gelecek mi, turist gelecek mi? Bu endişeler de var. İnşaat sektörü şu an bir bilinmeze doğru gidiyor.
İnşaat Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Mehmet Soner Akdoğan, orta sınıfın konut almasının giderek zorlaştığını belirtti.
Kredi faiz oranları esasında düşürüldü biraz ama bunlar yeterli seviyede değil. bir yirmi beş bir otuz civarlarında konut kredileri. Ancak bu yeterli değil. Bunu alsa bile vatandaşın kredilendirmenin dışında ödeyebileceği bir maddi gücü yok. Yerli yatırımcının gelir düzeyi orta ve alt düzeyde olan vatandaşlarımızın şu konjonktörde konut almalarının çok zor olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Sıfır konut alamayanlar tercihini ikinci elden yana kullandı. Bu da ikinci el piyasasında fiyatları artırdı. Hal böyle olunca da ikinci elle sıfır konut arasındaki fiyat farkı yüzde ona kadar geriledi.